Karahisar kalesi yıkılır gelir.
Bağır biraz.
Karahisar kalesi yıkılır gelir. Kahkülü boynuna dökülür gelir, dökülür gelir. Kahkülü boynuna dökülür gelir, dökülür gelir. Yayladan gel allı gelir, yayladan. Kesme ümidini Kadir Mevla'dan, Kadir Mevla'dan. Ben bir koyun olsam, sen de bir kuzu. Ben bir koyun olsam, sen de bir kuzu. Mehleye, mehleye getir el yazi, getir el yazi.
Mikrofona başladı.
Mehleye, mehleye getir el yazi, getir el yazi. Tamam.
Bitti mi? Mikrofonu azıcık aşağı gözüne mi sokacağım mikrofonu? Şimdi.